Merkez Bankası Para Politikası Kurulu Başkan Yaşar Fatih Karahan Başkanlığında toplandı. Kurul, politika faizi olan bir hafta vadeli repo ihale faiz oranının yüzde kırk altıdan yüzde kırk üçe indirilmesine karar verdi. Kurul ayrıca Merkez Bankası gecelik vadede borç verme faiz oranını yüzde kırk dokuzdan yüzde kırk altıya, gecelik vadede borçlanma faiz oranını ise yüzde kırk dört virgül beşten yüzde kırk bir virgül beşe indirdi. Açıklamada şu görüşlere yer verildi. Enflasyonun ana eğilimi Haziran ayında yatay seyretmiştir. Öncü veriler Temmuz ayında aylık enflasyonun aya özgü unsurlarla geçici olarak artacağına işaret etmektedir. Yakın döneme ilişkin veriler talep koşullarının dezenflasyonist etkisinin arttığını göstermektedir. Jeopolitik gelişmelerin ve küresel ticarette artan korumacılığın dezenflasyon sürecine olası etkileri yakından takip edilmektedir. Fiyat istikrarı sağlanana kadar sürdürülecek sıkı para politikası duruşu, talepte dengelenme, Türk lirasında reel değerlenme ve enflasyon beklentilerinde düzelme vasıtasıyla dezenflasyon sürecini destekleyecektir. Enflasyonda belirgin ve kalıcı bir bozulma öngörülmesi durumunda tüm para politikası araçları etkili şekilde kullanılacaktır.